İlk geldiğinde de öyle diyordun ama perişan merişan olmadık. İyi ki seni dilemedim orada kaldım.
Allah şu paranı. Sen dinlenmeyi bak perişan olacaksın.
Olmam benim orada kolu düzeni var gelmem hadi görüşürüz.
Hay senin kurulu düzenine. Ama sen bekle lan. Dolar var ya çok fena düşecek lan.
Selamun aleyküm. Ben gurbetçi namı değer bin dolar.
Aleykümselam. Sen yine geldin mi lan?
Geldiğim kör müsün? <laughs> Hadi şu bin doları bozsana.
<laughs> Allah Allah. Adam bizi ayaklı döviz yaptı ya. Oğlum kaç para yapıyor bin dolar?
Dolar şu anda 7.40 TL. Bin dolar da 7400 TL yapar.
Abo! Bin dolar. Yedi bin dört yüz öyle mi?
He, hani düşecekti dolar. Hani gurbetten gel diyordun. İyi ki seni dilememişim.
Ananı avradını. Ama merak etme lan düşecek. Hızlı giden atın poku seyrek düşer biliyor musun sen onu?
Bakacağız. Seyrek mi düşer, teğet mi geçer? 7400 alabilir miyim?
7400 değil lan. 7200.